Aslında bu baba. Aslında bu file benziyor.
File mi benziyor, dinozora mı benziyor?
Onun sesi yadı.
Yoksa bu canavar mı?
Baba.
Bu ne oğlum burası?
E, onun adı neydi baba?
Dinozor bence bu bak.
Hayır.
Bunun adını T-Rex koyalım. Bak böyle doldur buraları.
Hayır. Bak bu T S.
Tamam, oraya doldur bakalım.
Bunun adı neydi baba? Bunun adı?
T-Rex dedin şimdi.
Hayır.
T-Rex değil mi babam?
Bunun adı neydi?
Bilmiyorum ki. Bu kalıp.
Söylesene.
Bunu doldur bakalım. Bak buraları boş kaldı. Evet, bu
Boynusu da varmış.
neydi oğlum bu? Kinetik kum değil mi?
Evet.
Böyle birbirine yapışıyor.
Bak. Bak öbürsü de var.
Böyle kalıpları var. Böyle oklavası var. Şöyle şekiller var. Kesme bıçağı var. Kalıbında da bir, iki, üç, dört, beş tane şey var.
Bak öbürsü de var. Bak.
Kalıbı doldur.
Anne öyle yap, yaptı. Bundan yaptı.
Anne böyle mi yapıyor?
Bak bok. Alı,
Hmm.
alı boktan nefret edi. Alı boktan veset edi.